Yamuk Bow'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farm yapan arkadaşlar için premium incelemesi yapacağız. Sizler için bir görsel hazırladım ve bu görsel aracılığıyla sizlerle en uygun premium hangisi bunu tartışacağız. Öncelikle arkadaşlar hiç videoyu uzatmadan, sizlerin de kafasını karıştırmadan söylemek istediğim ilk şey, kesinlikle bronz premium almayın. Peki neden? Oyunda alış fiyatı en ucuz olan premium olarak gözükmesine rağmen aslında tüm premiumlar arasında en pahalı olan premium bronz premium. Oynanılabilirlik açısından da zaten kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bronz premium'a sahip olsanız bile oyun içerisinde sürekli captcha kodlarıyla karşılaşacaksınız ve bu sizin bir süre sonra canınızı ister istemez çok sıkacak ve oyun keyfinizi de büyük ölçüde kaçıracak arkadaşlar. altmış yedi lira gibi bir fiyatı olmasına rağmen herhangi bir hediyesi yok. Yani bu ücreti sadece oyuna girmek için vereceksiniz. X P artışı ve N P artışı olarak da oyunda en düşük avantajları sağlayan premium da maalesef Bronz Premium. Bu sebeplerden dolayı Bronz Premium'u ben pazarcılar da dahil kimseye tavsiye etmiyorum. Pazarcı bir arkadaş gidip de Bronz Premium alıyorsa zaten ben o arkadaşın oyun içerisinde yapmış olduğu ticaretten de alışverişten de şüphe duyarım ve en kısa zamanda pazarcılığı bırakmasını tavsiye ederim. Peki neden böyle konuşuyorum arkadaşlar? Kimse yanlış anlamasın. Fakat bunları bu videoyu izleyen herkese yararı olsun. Herkes en az parayla en yüksek karşılığı alsın diye söylüyorum. Bunu açıklamam için hemen Gold Premium'a kısaca bir göz atalım. Alış fiyatı yüz seksen yedi lira olmasına rağmen Gold Premium ile gelen hediyeleri bu pazara bile attığınızda bize gelişi elli iki lira oluyor bu premiumun. Yani daha fazla özellik, captcha kodsuz daha rahat bir oyun keyfi ve Bronz Premium'dan on beş lira daha ucuz. Ayrıca eğer pazarcıysanız bunları buya değil sell fiyatından da satabilirsiniz ve maliyetinizi de en az üç dört lira arası daha düşürebilirsiniz. Bu sebeplerden dolayı da Bronz Premium'u hiç kimseye ben tavsiye etmiyorum. Bronz Premium'u kullanmak için kabul edebileceğim tek sebepse eğer derseniz ki kardeşim ben bu oyuna yüz doksan lira iki yüz lira bağlayıp da dört gün beş gün onu geri alacağım diye gidip uğraşamam. O zaman tabii ki de Bronz Premium alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bronz Premium'u elediğimize göre esas tartışma konumuz olan Gold ve D C Premium'u birlikte karşılaştıralım. Gold Premium'un bize gelişinin elli iki lira olduğunu söylemiştim. D C Premium aldığımızda ise alış fiyatı iki yüz altı lira olan bu premiumda hediyeleri buya sattığımızda bize gelişi yüz otuz lira oluyor arkadaşlar.
Fakat biz matematiğimizi kesinlikle bu yüz otuz lira üzerinden yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü bu videoyu izliyorsanız bir premium almaya karar verdiniz demektir. İyi kötü birisini mutlaka alacaksınız. Yani Gold Premium aldığınızda elli iki lira sizin cebinizden her türlü çıkacağı için D C Premium aldığınızda ise Gold Premium'u ekstra olarak cebinizden yetmiş sekiz lira gibi bir ücret çıkacak. Bizim burada tartışacağımız konu bu Gold Premium'un yanında ekstra verdiğiniz yetmiş sekiz lirayla aldığınız D C Premium size ekstra olarak neler sunuyor? Artı yedi N P artışı sunuyor. yüzde yüz drop ve D C Pre N P C'lerinden bildiğiniz gibi ucuza eşya alabiliyorsunuz. Pot vesaire alabiliyorsunuz. Biz ıvır zıvırları tartışmayacağız. Sadece bu yüzde yüz drop olayını konuşacağız sizlerle. yetmiş sekiz lira verdiniz, yüzde yüz drop şansını aldınız. Siz bunu kurtarabilir misiniz? Cevap çok basit. Siz diyorsanız ki ben günde üç dört saat oynarım, etkinliğime girerim, Draki'ye girerim, biraz farm yaparım, çıkarım. Kesinlikle ve kesinlikle alacağınız tek bir premium var arkadaşlar. Bu da nedir? Gold Premium. Gold Premium'unu alın. Her türlü günlük farmınızı girin, oynayın, çıkın. Hiçbir şekilde üzülmezsiniz arkadaşlar. Ama az oynuyorsunuz üç dört saat, gidip D C Premium alırsanız ay sonunda üzülürsünüz. Çünkü onun karşılığını tam alamama ihtimaliniz çok yüksek. Fakat diyorsanız ki ben günde on iki saat üzeri farm yapıyorum. Gidiyorum Jenny kuruyorum. Slotlarda elde kastığım da oluyor. Burada da kesinlikle D C Premium almanızı tavsiye ederim. Verdiğiniz bu ekstra yetmiş sekiz liranın karşılığını da bir ayın sonunda fazlasıyla alacağınızı ben düşünüyorum. Umarım bu video izleyen herkes için faydalı olur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.